Kanun bu şekilde. Yani benim elimden bir şey gelmez ki.
Oğlum yüzde elli neyine yetmiyor? Kanun bu şekilde dedi ya beyefendi. Gidelim, her şeyi sordun zaten. Hadi gel.
Vahit, topa bas, karıştırma sen müdür. Ee, müdürüm şöyle yapalım. altmış diyelim ya. Yüzde altmış. İyidir. Ha? altmış olur ya. Olmaz mı? Olur ya altmış. Ya müdürüm yapmayın, gözünüzü seveyim. Bakın ben gece gündüz demeden dağ bayır tepe dolaşacağım. Kazma kürek sallayacağım, benzin yakacağım. Yani ellerim zaten baksanıza nasıl oldu yani. Yorgunluğa değmez ya. Onun karşılığında altınları bulacağım. İmam arkadaşımı, çocukluk arkadaşımı, benim kan kardeşimi alacağım buraya geleceğim. Güven tazeleyeceğim örnek bir vatandaş olarak. Yüzde az ya.
Altınları mı?
Altınları mı?
Altınları dediniz. Siz de duydunuz değil mi? Altınları dedi.
A- altın bulacağız. Ne bulacağız başka? Altın bulacağız, gümüş bulacağız. İmtiya olarak yani. Ne bileyim bakır bulacağız. Ne bulunur başka? Kültür mirasımızda ne var? Çanak var, çömlek var, heykel var. Onun gibi mesela başka bir şey yok ki yani.
Bakın, eğer define bulduysanız ve bunu yasa dışı yollarla istifade edecekseniz cezası çok ağır. Gün yüzü göremezsiniz.
Bana hiç bakmayın, ben yasa dışı dediniz. O yasa dışı haram oluyor zaten. Ben harama el süremem. Fıtratıma aykırı. Ben yapamam zaten. Ya- Yok ben yapamam.
Vahit. Biz gidelim ya.
Biz gidelim o zaman. Zaten bir şey olursa bildiririz beyefendiye.
Müdürüm isminiz nedir?
Kazım.
Ben veteriner Tarık. Beni bu isimle her yerde bulabilirsiniz. O zaman haber